Merhabalar. Şimdi SVEAVERKEN otomatik dümenlemede bir sıra atlayarak ya da birden fazla sıra atlayarak sıra son dönüşü nasıl yapılır? Onun içeriğini çekeceğiz. Şimdi tarlamıza geldik. Menüden sağa giriyoruz. Tekrar sağa giriyoruz. Şuradan tarlamızı buluyoruz. Tarlamız seçili. Sınırımız seçili. Yönlendirme hattımız, yani A B noktamız seçili. Burada trimline'ı seçmemiz lazım. Trimline dediği kaç sıra atlamak istiyorsun? bir, üç, beş, yani doksan dokuza kadar gidiyormuş. Mesela biz bir sıra atlasın istiyoruz. Bir sıra atlayacak, bir sonrakine girecek. Şimdi bunu seçtiğinizde bakın bir sıra mavi, bir sıra sarı ve mavi oluyor. Şimdi burada yapmamız gereken kayıt diyoruz. Şu arkamızdaki boyamayı gerçekleştiriyor. Otomatiğe alıyoruz. Ondan sonra ne diyor? Sağa mı sola mı döneceğiz diyor. Şu an sağa dönerek atlasın istiyorum. Sağa seçiyoruz. Sonra yürü diyoruz. Şimdi sıranın sonuna geldiğinde otomatik, yani bir sıra atlayarak şu sarıdan mavi atlayıp sarıya girecek tekrardan makine. Yani bir sıra atlayarak otomatik bir sıra atlayarak gitmiş olacak. Arkamızdaki ekipman da buna uygun. Makine altı metre. Bir sıra atlayarak çok rahat çalışabiliyoruz. Ama o bir sırayı elle bulmaya da gerek yok böyle bir teknolojide. Şöyle biraz yavaşlayacağım başta. Çünkü dönüş için belli bir hıza düşürmem gerekiyor. Şu an bakın o kendisi dönüyor. Şöyle döndü, dönüşünü tamamladı. Hızımızı sabitleyip gidiyoruz. iki yüz metre sonra tekrar sola döneceğim diyor. Yani tarlanın boyu ortalama iki yüz metreymiş. Buradan onu da görebiliyoruz. Şöyle biz hiç sıra neredeydi, nereye girdik, nereden çıktık demeden böyle bir şey yapıyoruz. Basit U dönüşü diyoruz buna. Basit sıra son dönüşü diyebiliriz hatta. Trimline açtığımızda da İstediğiniz kadar atlamalı. Atıyorum şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Buğday ekiyorsunuz. üç metrelik makineniz var. İz bırakma yapacaksınız. Her zaman beşinci sırada iz bırakıyorsunuz değil mi? dört sıra atlamalı gidersiniz. beşinci sıraya girer makineniz. Yani sadece atlaya atlaya iz bırakmaları baştan ekerek tarlayı bitirirsiniz. Ondan sonra aralarını normal dönerek ekmeye başlayabilirsiniz gibi bir durumda yapabilirsiniz. Bu sizin yaratıcılığınıza ve ihtiyacınıza kalmış bir durum. Ama şu an dediğim gibi bizim işimiz de bu şekilde. Şimdi şöyle yine göstereyim size. Sıra sonunda biraz yavaşlayacağım traktör rahat dönsün diye. Bakın hatta şöyle şu ekranı göstereyim size. Şimdi dönüyor traktör. Biraz yavaşladım rahat görün diye. Bakın. Döndü. Tarla bayağı bir köşeli aslında. Sıraya girdi. Dönüşünü bitirdi. Şimdi hızlandırıyoruz. Bir dahaki başa gidecek. Sistem bu kadar basit. Döne döne bir sıra atlamalı şekilde tarlamızı bitirecek bizim. Şimdi bu başta da ekipmanı çekelim. Nasıl döndüğünü tekrar bir görün. Basit U dönüşü dediğimiz seçenekte trimline, yani bir sıra atlamalı dönüşümüz bu şekilde oluyor. Siz sadece oturup böyle traktörü kontrol ediyorsunuz. Hızını biraz yavaşlatıyoruz dediğim gibi başlarda o kadar. Şöyle sınıra kaç metre kaldığında yazıyor, bakın kırk metre. Şurada bir sarı çizgi var. Oradan sonra o kendisini ayarlayıp dönmeye başlıyor. Ben şimdi biraz yavaşlayıp sadece arkamızı çekeceğim. Ha, şöyle yavaş gidelim. Şöyle arkamızı bir görün. Şu an dönüş hep kendisi yapıyor dediğim gibi. Uyarı veriyor bize dıt dıt şeklinde dönüş yapıyorum diye. Bakın. Tam sınırdan dönüyor merdanenin ucu. Tam istediğimiz ayarlarda. Sonra kendini toparladı. Evet. Sıraya girdikten sonra hızımızı veriyoruz ve gidiyor. Bu şekilde bir özelliğimiz var. Gayet kullanışı kolay ve basit.
Kullanışlı bir özellik. Bu şekilde detaylı bilgiler için takipte kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.